Arkadaşlar hoş geldiniz. Yağız Kaan Erdoğmuş neler yapıyor öyle bu turnuvada? Ve performans puanı 2795, neredeyse 2800 oldu. Gerçekten bu turnuvada bambaşka oynuyor. Gukesh'le berabere kalmıştı. Keymer'le berabere kaldı. Abdusattarov'la, Mamedyarov'la berabere kaldı ve 2700 üstündeki oyunculara karşı performansı inanılmazdı ve bugün 2744 reytinge sahip dünya 13.sü Levon Aronian'ı yenmeyi başardı. Muhteşem bir tablo gerçekten ve bakalım bu oyunda neler olmuş. Yağız Kaan Erdoğmuş oyuna E4'te başladı ve siyahlarda Aronian'ın tercihi E6 oldu ve Fransız açılışına karşılık D4, D5 ve at C3 ile karşılık verdik. E4'ü korumak istiyoruz ve fil B4 hamlesinden sonra E4 artık burada düşmek üzere, dolayısıyla bir tane E5 geldi. C5'ten sonra D4'e baskı yapılıyor ama Yağız Kaan Erdoğmuş'un bambaşka bir fikri var. Fil D2, eğer C çarpı D4 oynarsan at B5 oynayacağım diyor burada ve şimdi buradaki fil D2 aslında güzel bir stratejik tuzağı hazırlıyor ama rakip burada at E7 oynadı. Rakip bu arada çok tecrübeli. Daha önce 2800'leri aşmış ve yani dünyanın gerçekten en önemli oyuncularından bir tanesine karşı oynuyoruz. O yüzden bu karşılaşma çok önemli. A3 hamlesiyle beraber oradaki fili kovduk. Fil C3 ve fil C3'ten sonra da rakip öncelikle bir B6 oynamak istedi. Rok atmadan önce buradaki fili kesmek istiyor. Fil A6 ile birlikte o fili kesecek. Yoksa biz burada fil D3 oynarsak ve rakip burada rok atmış olursa fil D3'ler, vezir H5'ler bu konum bitme noktasına gelecek belki de. Dolayısıyla B6'ya karşılık biz de şah kanadından bir şeyler göstermek istiyoruz. H4 hamlesini oynadık. Fil A6'ya filleri kestik. At A6 filleri kestik çünkü aslında başka bir çare yok. Ve buradaki, ya daha doğrusu belki at E2 oynayabilirsiniz ama o kadar iyi kalmayacak. En doğru varyantlardan bir tanesi bu. Ve at A6'dan sonra H5 hamlesiyle birlikte biraz daha şah kanadında konumumuzu ilerletiyoruz. H6 ile oraya dur demek istedi. At F3 gelişim devam ediyor. Kaleyi C8'e attı rakibimiz ve vezir E2 ile beraber ver burada A6'daki atı diyoruz. Atın gidebilecek artık güzel yeri yok. Çünkü at C7'ye eğer dönerse devamında bir yere gidemeyecek. Dolayısıyla at B8'e geri döndü ve at B8'den sonra da biz G4 hamlesini oynadık. Şimdi eğer rakip rok atmak isterse bir şekilde biz hemen G5 ile birlikte buraya saldıracağız. Dolayısıyla rakip daha sakin oynamaya çalışıyor. Vezir D7 hamlesini oynadı. Vezir D7'den sonra fil D2. Artık filimizin sadece D4'ü tutmasını istemiyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda G5'ten bir şeyler düşünüyoruz. Şimdi C çarpı D4 ve C çarpı D4'ün ardından filimizi daha güzel bir çapraza atmak istiyoruz ve fil B4 oynadık. Fil B4'ten sonra kale C4 oynandı. Rakibin tehditlerinden bir tanesi kuşkusuz D3 oynamak.
Ve sonrasında G4'ü almak. Dolayısıyla bir tane kale G1 sıkıştırıyoruz araya ve rakibimiz at A6 oynadıktan sonra B3 ile birlikte ver o kaleyi. Kaleyi kaçarsan da burada A6'yı vezirle almak istiyoruz diyeceğiz. Dolayısıyla rakibin buna bir çözüm bulması lazım. O çözüm D3 oynamak ve D3'e de biz vezir çarpı D3 alamıyoruz. Çünkü at B4 de geliyor aslında. Biz daha kaleyi alamadan önce bir buna çözüm bulmamız gerekecek. O yüzden bir tane C çarpı D3 oynayıp kaleyi kaçırdıktan sonra bizim de fili kaçmaya imkanımız oluyor. Normalde D4 oynamayı çok isteriz. Yani filimiz burada olmasaydı D4 oynardık. Atın C5'e gelişini engellerdik ve vezir A6'yı istemiş olurdu. Fakat öncelikle fili kaçmamız lazım. Fil burada D6'ya geldi ve rakip de at C5 oynama fırsatı buluyor. Hem D3'ü hem de B3'ü istiyor. O yüzden bir tane vezir B2 ile beraber B3'ü tutmaya gidemiyoruz. D3'ü de tutmamız lazım. Dolayısıyla B4 en iyi hamle. Atı da C5'ten kovmuş olduk ve at A4'ün ardından bir tane vezir D2 ile beraber hem atın C3'e gelişini aslında engellemiş oluyoruz. Kale C1 gelecek devamında. Hem de kale C1'de aslında bir noktada kendimiz hazırlamış olduk. F6. Şimdi rakip aslında burada bir şeyler yapmak istiyor. Rok atamıyor çünkü. Rok attıktan sonra G5 geleceği için öncelikle burada farklı bir şeyler ümit ediyor ama F6'nın ardından aslında G6'nın ne kadar boşta kaldığını, boş bir kare olduğunu ve bu beyaz zayıf kareyi hemen kullanmak isteyeceğini görüyoruz Yağız'ın. At H4 ile beraber hemen oraya sızdık ve isteğimiz de şu. Fil çarpı E7 oynamak istiyoruz. Şahla veya vezirle alırsa fark etmez. At G6 ile ver burayı, ver burayı diyeceğiz ve çatal atmış olacağız. Dolayısıyla rok hamlesiyle bunu engellemek istedi ama yine fil çarpı E7, vezir çarpı E7'ye at G6 ile beraber çatalı atabiliyoruz. Fakat bir fark var. Burada rakip vezir C7 ile beraber aslında at F8'i alamıyorsun demek istiyor. Çünkü eğer at F8 alırsak burada vezir E5 ile birlikte burada ver şahı ve ver burada kaleyi diyebilecek. Dolayısıyla burada kaybediyoruz. Fakat Yağız buraya zaten atı koymak için geldi. Belki de diyor ki zaten buradaki atım buradaki kaleden çok değerli. Öncelikle konumu toparlamaya devam ediyoruz. Konum bize çok iyi bu arada. Şah F1'den sonra şahı da bir ara G2 atacağız. Kale bağlantısı kale C1'e gidecek, E1'e gidecek. Çok güzel bir konum ve buradaki at henüz oyuna girememiş durumda dikkat ederseniz ve kaleyi de kaçması lazım. Bir tempo daha geride kalacak Aronian. Kale F7 oynuyor ve kale F7 ile beraber şöyle bir durum var aslında. Kaleyi biz arkalara sarkabilirsek, yani taşları değiştik ve kalemizi buraya koyma imkanımız oldu diyelim ki. Oradan sonra şah H7'ye gittikten sonra da kale H8 mat olacak. Acaba bir spoiler mı verdim? Şimdi Kale F7'den sonra hemen kale E1 geliyoruz. Burada hem tabii ki E piyonuna baskıyı tutmak için hem belki EF6 alacağız ileride. Kale E1 hamlesini geldik. Kale E1'den sonra rakibimiz vezir C2 oynuyor. Bu arada vezir C2 hani soru işareti yaktı ama böyle işte rakibimiz hatalı oynadığı için biz kazandık falan gibi bir şey yok burada. Vezir C2 en doğal hamlelerden bir tanesi burada. Vezir C2 oynadı rakibimiz. Biz de yine o doğal hamlelerde kale E2 ile beraber buraya tutunduk. Vezir çarpı D2, kale çarpı D2 ve rakip burada kale C3 ile beraber hem D3'e hem de A3'e baskı yapmak istiyor. Sen burada A2'ye gidemiyorsun. D3 düşecek ve dolayısıyla A3 hamlesinin, daha doğrusu A3 piyonunun düştüğünü görüyoruz. Ama biz o piyonu feda ederken aslında çok önemli iki şey yapacağız. Şahı G2'ye götürdük. Kale A3'ü aldıktan sonra da biz kale E1 geldik ve konumda aktif olan tarafız. O da daha taşlarını yeni yeni aslında oyuna koymaya çalışıyor. A4'teki at hiçbir iş yapmıyordu ancak at C3'e geldi ve şimdi kale C2 ile beraber şunu söylüyoruz. Atı olur da buradan bir şekilde açarsan ben burada kale C8 ineceğim diyorsun. Şimdi devam ediyoruz. Burada C3'teki ata o baskıyı tutmak adına bir de D4 hamlesi geldi. E çarpı F6, rakibimiz G çarpı F6 alamıyor çünkü E6 düşerdi. Dolayısıyla kale çarpı F6 almak zorunda ve buna karşılık da maçın hamlesi geliyor. Yağız Kaan Erdoğmuş kale E4 ile beraber buradaki kaleyi bıraktı ve kale çarpı D4 isteğiyle geldi. Ama siz buradaki kaleyi alamıyorsunuz. Çünkü at çarpı E4 alırsanız hemen burada o söylediğim kale C8 matı var. Eğer şah F7'ye giderseniz burada tabii ki kale F8 mat oluyor. Şah H7'ye giderseniz de yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi bir mat var. Ancak kapatabilirsiniz. O da matı bir hamle uzatırdı ve devamında ise böyle bir mat görüyoruz. Dolayısıyla E4'teki kale alınamaz. Harika duruyor bu hamle ve D4'ü bırakmamak için E5'i bırakıyor burada Aronian ve kale çarpı E5'i hemen aldık. A5 ve burayı da şunu hatırlatalım. Hep süremiz az kalmışken oynuyoruz burada. 1,5 dakikamız var ve süre eklemesine tam 6 hamle var. Bir iki şahlayıp aslında bir noktada hem süre kazanmak istiyoruz hem de 40. hamleye ulaşmak istiyoruz ki o 50 dakikalık ekleme gelsin. Kale E8 ver şahı. Tabii ki mat olmamak için şah F7'ye gitti. Bu sefer bu arada E6'da piyon olmadığı için böyle bir kaçış senaryosu mümkün. Dolayısıyla biz bu şahı buradan kaçırmayacağız. Kale E7 oynadık bir tane şah G8'e BA5, BA5, pardon BA5, kale A5 ve kale E8 bir daha şah çekiyoruz. Şah F7'ye bir daha ve şah G8'e de kale D7'yi 40. hamle olarak oynadık ve 50 dakika süremizde geldikten sonra elimizde olan konum harika bir kazanç ve burada D4'ü de istiyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi rakibimiz aslında belki kale A4 gibi bir şey oynayabilir ama kale A4 şah burada Şahladıktan sonra da olabilir ya da direkt F4 F5 ile olabilir. Devamında yine burada mata doğru gidiyoruz. Dolayısıyla rakibimiz de hızlı bir şeyler yapmak istiyor. B5 hamlesini oynadı. Ona karşılık kale çarpı D4 var. Kale A3 ile beraber atı savunmak zorunda. At da tabii B5'i tutuyor ve bir ara istiyor ki rakibimiz hani kaleyi B6'ya gelsin de bunları sürsün de, ama o kadar kolay bir şey yok burada. Kale C1 ile beraber biz bu sefer kaleye bir inmek istiyoruz. Kaleyi burada hemen kullanacağız. Bir tane şahlayacağız. Şah F7'den sonra kalemiz E1'de olduğunda kaleye 7 mat edeceğiz tabii ki. Dolayısıyla rakip şah H7'ye kaçtı ve biz de hemen mat fikrimizi uygulamaya doğru gidiyoruz. Kale D8 ve artık mata bir hamle var. Dolayısıyla feda etmek zorundasınız. Buradaki atı almak zorundasınız. Kalenize feda ederek. Kale çarpı G6, H G6, şah G6'ya bir tane kale E1 geldi. Artık kaleyi de buraya inmek istiyoruz. Piyon sayısı da eşit. Kaleye at öndeyiz burada. Artık galibiyete çok yakınız. Kale A7 ile oraları savunmak istiyor tabii ki, anlıyoruz. Kale E6, ver bir tane şahı. Şah F7'ye gittikten sonra da kale B6 ile beraber aslında amacımız çok belli. Kaleyi getireceğiz burada C8'e. Ver atı diyeceğiz. At kaçacak. Biz de B5'i alacağız. O yüzden kale C7 ile beraber ancak burayı savundu ve ona karşılık da bir tane şah F1 oynuyoruz. Şah F1'den sonra şah F1'den sonra acaba amaç burada şah E2, D2 mi? Her şey olabilir. Yani burada D4'te sürülebilir. Her şey burada bize yarıyor. G6 hamlesi geldi. G6 hamlesinden sonra da hemen kale D6 ile beraber buradaki G6'yı devamında H6'yı bir şeyleri ver diyoruz. Belki H5 hamlelerden bir tanesi olabilir ama ona da buradaki piyonu çok önemsemeyeceğiz. Çünkü zaten şah tutuyor ve buradaki piyonu da süremiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. G6'yı alacağım. Sonra bir de bu H piyonuna gideceğim. Buradaki piyonları da sürerek zaten çıkacağım. Dolayısıyla Levon Aronian artık daha fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Ben bu oyunu oynamaya devam etmek istemiyorum dedi ve birazcık düşündükten sonra oyunu terk etti. Harika bir karşılaşma gerçekten. Yağız Kaan Erdoğmuş'u tebrik ediyorum. 2800 Elo performansı ile beraber başarılarının devamını diliyorum. Son 3 karşılaşma kaldı. O 3 karşılaşmada da iyi bir sonuçla beraber neden olmasın, belki de adaylar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.